Misin?
Susun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox çekiyoruz arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yanımda Mehmet kuzenim var. Sürekli diyordu arkadaşlar. Beraber video çekeriz, beraber video çekeriz. Şimdi video çekeceğiz arkadaşlar.
Gel gel gel.
Mehmet Metehan hesabını oynayacak. Sen al onu.
Hayır.
Mete ya. Çık lan Brawl Stars'tan. Arkadaşlar bir gidin ya. Mete git o zaman ya. Mesela arkadaşlar biz Adopt Me oynayacağız bugün. Sizinle beraber Roblox'ta Adopt Me oynayacağız. Arkadaşlar bayağı bir kazıklandım ben bugünler.
Evet arkadaşlar, çok malca trade'ler yapıyor.
Ben bugünler kazıklanan adam ismini hak ediyorum arkadaşlar.
Çok malca trade yapıyor. Çok malca trade yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar unicorn'la lamayı takas ettim yani. Ben unicorn verdim, lama aldım. Sonra arkadaşlar yetmezmiş gibi.
Çok malca trade'ler yapıyor. Mal işte.
Arkadaşlar bu yetmezmiş gibi Cerberus'u, ya Right Cerberus'u ben verdim. Right Griffin aldım arkadaşlar yani. Günler
Arkadaşlar ben onu dedim, o karar verme. O illa Robux'una bakıyor. O Robux'una bakıyor.
Robux değerini belirlemiyor mu?
Oğlum ne olmuş, Robux'una bakma. Robux'u aşağı inecek ama değeri düşecek. Mehmet abi şunu alır mısın ya? Şöyle. Ya büyük kızacağım sana ben.
Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar şu Angel Propeller değerli bir şey kanka. Hala değerli mi bu?
Oo, bayağı büyük.
Angel Propeller.
Ya oğlum o bende var.
Herkes de var.
Sen yine keko tipinle geziyorsun.
Şöyle.
Oğlum ben artık Spike'la oynayacağım Keko'ya.
Bir git ya, bu keko değil ki. Sırf bunu yeni yıl için yaptım. Arkadaşlar şöyle.
Mehmet abi bak 9 yapabilirim ben bunu. Yapamam da şey 9 yapacağım ben bu baleyimi.
Hadi ortaya gidelim.
Dur birazcık dans edelim ya, müzik açalım.
Aa!
Hadi oğlum.
Yeterince dans ettik.
<laughs> Yanlışlıkla ölüyordun. <laughs>
Abi git lan. Ya sen ne alakası?
Ha partiye niye gidiyorsun oğlum? Oho 30,5.
Müzik mi dansı?
Bence bas.
Evet arkadaşlar, bugün bunu çekiyoruz.
Kanguru var.
Bunun ne olduğunu size söyleyeyim.
Hani? Ana Rights'a veririm lan.
Bu 200 lira.
Sen Robodok veririm.
Dur robot dur bakayım. Ya bence ne yap biliyor musun? Dur dur.
Style.
Adama trade at.
Sen halledecek misin? Oğlum pet scamliyor arkadaşlar. Verme verme, git git. Git, seni scamlemeye çalışıyor adam, hala vermeye çalışıyor ya.
Ama 2323 lira var.
Dur bak ayırıyorum onları, bak bak ayırıyorum onları.
Ne savaş mı yapıyor oğlum?
Çekil oğlum çekil. Ha Kikako diyor, merhaba diyor. Arkadaşlar bu Almanca merhaba demek. Ama Almanca başka bir kelime bilmiyorum.
<laughs> Ya ben Almanca küfür biliyor. Vallahi biliyor.
Ben de Rusça küfür biliyorum.
Ne?
Söylemiyorum. Ruslar falan izliyorsa onlara hakaret olur.
Ya sen 10 milyon abonesi var.
<laughs>
Dombik attı bak.
Ben sana mı dedim o?
Oğlum Griffin koymuştu adam, niye kapatıyor?
Ne yapıyorsun Chicago?
Ben ona demedim ki, buna dedim. Trade mi?
Gel.
Şey yazana kadar adam otobüs bileti alıp gidiyor yani.
Gel kuş babana
Herkes bunun ismini Cookie koyuyor.
Ya hayır ya, vermiyor. Trade atmıyor.
Oğlum Cookie'nin nerede abi senin Cookie'nin?
Koy FR'ymiş. Gelir mi lan sence? Vereyim mi?
Verilir biliyor musun?
Ver.
Aa, vermedi adam. Oğlum bir de adama trade at. Adam oturmuş ne yapıyor lan orada?
Ne koyayım? Ne koyayım?
Kanka boş ver. Kanka trade me yaz. Şu Griffin'i trade atsın da Griffin'e trade yap.
O kabul eder ki. Ne koyayım?
Fly right. Bak right turtle koy.
Kurbağa bu. Ben çok seviyorum.
Slidak koy. Dene koy. Başka bir şey koyamaz.
Lama koyayım mı?
Lama koy doğru. Lama koy da adamın kafasına tükürsün lan.
Kafayı mı?
Oğlum Griffin olmasaydı, şu an Griffin metodi olmasaydı çok iyi trade yapabilirdik ha.
Bobaş o.
Boba şok ne?
Adamın şopu varmış. Lütfen donut getirin diyor.
Muhteşem İngilizcem var.
Bu ne lan?
Ano!
Business Monkey çok severim. Gel lan buraya.
Biziz değil lan koy.
Hani
Neon'u çok güzel ya. Pembe oluyor böyle işte.
hiç görmedim.
Şey Shadow'a da bilmem.
Ama Mega Albino gördüm. Mega Albino çok iyi ama ya.
Mega Albino mu? He, Mega Albino.
Evet.
Şey değil mi?
Ama kamufle oldu.
Monkey.
Bak bacağı kay...
Mega Albino Monkey.
Ha sen ne sanıyorsun Batman?
O albino dedi. Bir sürü albino.
Yanıma bak.
O zürafa.
Adam belki yanıma geldiler bizi.
Arkadaşlar benim zürafa ve Shadow'um var. Kanal şeyin kullanıcı idi lan konuşmayı unut.
Kullanacağız arkadaşlar.
<laughs> Kullanıcı adım
İki hesabı var. Bir tanesi
29 Erkem, bir tanesi de 29 Erkem 2. Adopt Me 29 Erkem 2 hesabında oynuyorum. Shadow ve zürafam var. Turtle'ım var. Trade yapmak isteyenler benle arkadaşlık atsın, kabul ederim.
arkadaşlar iki hatırlıyorsun var. Ne oluyor ya?
Koy koy hepsi.
Senin var ya. Bir de adamın rüyafeti şeymiş lan.
Slidak. Slidak nerede? La en değerlilerinden birisi bu. Ama hep ana hapta.
Ya bir dur lan. Arkadaşlar ne biçim insan bu ya? Hey sinirimi bozuyorlar ya bu gerizekalılar ya.
Ben gelip Shadow'la.
Dövesim geliyor şu aptalları ya. Hemen kapatıyorlar ya trade'i.
Red Bunny ne?
Salaklar ya.
Düzgün konuş. Arkadaşlar abi Almayın. Anladınız mı? Örnek almayın.
Örnek alma.
Örnek almayın diyorum. Tamam mı?
Francisco geldi. Bu şeyli.
Ya bir git ya. Robodog'u istiyor.
Bodog'la. Bodog.
Robodog'u koy dedi. Ah aldı. Alırsın.
Ne ver biliyor musun adama? Dur dur dur.
Silidak onu koy.
Bir de Silidak koy.
Şu Silidak'ı koy.
Lama koy.
Adam üstüne tükürür.
Tamam böyle trade güzel.
Zürafa vermiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Ne oldu Francis Do?
Francisco oğlum.
Bir de orada bir anda zürafa koyuyormuş.
Tamam şimdi. Ya tamam oğlum hep ciddi. Hep ciddi. Oho çok güzel.
Adam
Arkadaşlar diğer kim?
Adam veriyorsa çok iyi.
arkadaşlar efsane kazık.
Neon Fluorite Sushiba.
Bu şu ikisi değerli de. Ya görüşürüz Frog ya. Çok seviyorum kurbağayı.
Bence arkadaşlar kazık. Her türlü kazık.
Bir zahmet kazık. Yaşasın yaşasın adamı kazıkladım. Ay Neon Shiba. İlk defa oldu.
Ben Mega Shiba yapmıştım. Adı da DJ'ymiş. Bence güzel adı o.
Ama benim tadım ona yakışmıyor.
Oğlum şey çok güzel oldu ya.
Neon Shiba.
Neon'u çok güzel bunun. Turuncu neonları ben çok seviyorum.
Adam hemen Silidak'a oturdu.
Adam sadece Silidak'a bile verirmiş lan.
Belki. Nereden bileyim?
Adam belki Dream Pet'i Silidak'a.
Hayır lanet olsun. Lanet olsun. O zaman zürafayı veririz lan.
Oha oğlum o kadar.
O rüyası diyor.
Rüyası da zürafa da benim rüyam mesela ama var bende. Var oğlum benim.
Benim rüya petim Mega Shadow.
Oğlum benim zürafam yok mu sanıyorsun?
Var da senin rüya petin ama.
Hı? Oğlum Shadow'dan daha ilgi görüyorum bir pet o.
Bak.
Mesela ben Shadow'la giderken 10 trade alıyorsam zürafa ile 12 alıyorum.
<laughs>
Ama zürafa daha değersiz.
Çünkü zürafanın yolları megalar çok güzel.
Neon Turtle Neon Turtle trade yapıyorum da çok güzel teklifler gelmedi. Daha deniyorum.
Ya arkadaşlar bu trade'i yapın. Bu trade yapmazsanız efsanevi kazıklanırsınız. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Al.
Koalanın tadı.
Her şeyde iki tane koydular.
Harbiden mi? Aa,
Bir koala bir de pet egg. Bir de bunlar.
Petek mi?
Pet egg.
Peteği aç oğlum ne yapayım? Üşüdük oğlum, peteği aç.
<laughs> Yobi. Ya. Hadi benim peşimden gel Neon Shiba. Arkadaşlar bu Neon Shiba çok değerli değil yani. Legendary Pet vermeyin buna. Ama normal bir unicorn varsa Neon Fire Shiba koyuyorsa verin.
Ya da Right Unicorn falan verilir yani.
Yani.
Ama Fluorite Unicorn verilmez.
Yani Flyright verilmez arkadaşlar. Ne oldu? Babam mı kayboldu? Sen gel. Sen benim ol. Kanka bak benim acil durumlara sakladığım bir şey.
Sen o petleri neon yapsana.
Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Yuh diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar 5 tane betim var gördüğünüz gibi. Ay şurada bir tane yok.
Sen fosileyik mi yapmışsın?
5 tane bet var. Evet biriktiriyorum ben de fosil 5 tane var.
Bu senden daha fazla fosileyim var.
Yakında bu fosil gidecek.
Evet oğlum, değerlenecek.
Arkadaşlar bu 6 tane beyaz kedim var. 4 4 8 9 tane de gri kedim var.
Kaç tane kedim var oğlum? Çekiliş yap lan.
Hakikaten.
Bir tanesi çekiliş yapalım.
Belki. Çekiş nasıl yapılıyor biliyor musun?
Nasıl yapılıyor?
Bilmem. Alper'den öğrenirim.
Alperen zaten YouTuber.
<laughs> Hakikaten biliyor ki Clash Royale nasıl çekiliş vardı.
Evet oğlum, yeni video çekti, gördün mü?
Ha evet.
Sandık açtı Clash of Clans'ta. Ay Clash Royale.
Efsane sandık.
Şey çıktı, yıldırım aldı.
Hakikaten. Evet.
Elektro. Bence mantıklı onu yine yaptı zaten.
Elektro büyücü. Yani madem de güzel değil mi?
Madenci kötü ya. Madenci önceden çok fazla ilgi duyuluyordu ama artık duyulmuyor.
Hadi zıpla.
Çünkü çok az vuruyor ya.
Oo! Rekor kırdım. Ya bu hala arkadaşlar buna sevgi mi ya? Lan güzelim arabanın üstüne oturacaktım.
Hepsi sevgili hiç olmadı değil mi?
Yiyor.
Hı, oldu mu?
Yiyor. Yiyor deyince sen ne anlıyorsun? Gel lan bir dur, bir dur.
Olmadı yani.
Evet.
Bir kere olmuştu.
Evet. Niye söylüyorum videodayız?
Hatırlıyorsun değil mi?
Dırırı.
<laughs> Dur. O adam kafasına şey çıkmış, karavan çıkar.
Adamın bir kafası. Ben çıkarttım onu ona.
Sen çıkarttın zaten.
Ha, gel.
Denize uçtu. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok mantıklı oldu. Ya böyle bir şey yapayım. Santa arabası var. Lan ne yapıyorsun?
Santa arabasını trade at.
Noel Baba. Bana bir hediye verir misin?
Santa arabasına bir karavan gider. Oha oğlum ne yapıyorsun, o kadar koyma. Bunları çek aynen. Hoverboard'ı bana verirsin.
Ha, ah veririm.
Ne?
Ben küfür söylemiyorum. O yüzden
Oğlum bedava vermeyeceğiz.
ne ah diyorum.
Trade yapacağız.
Ne vereceğim sen?
Hı? Tabii ki de Shadow Dragon dost.
Tamam.
<laughs>
Sen kafayı mı yedin kağıt ya? Üç karavan varmış adamda.
Gel babana koy.
Bana ne kar?
Arkadaşlar çok babana neden?
Oha.
Oğlum pet koy, pet koy. Adamla şu an vs atıyorsunuz.
VS mi istiyor ki sen? Ulan benimle VS istiyor. Gel gel. Adam VS attım sandım oğlum lan şunu.
Adam araba olarak ilerliyor şu an. Araba koyuyor. Ama sen pete döndün. Sili takıyor. Dırı. Ayakkabı dostum.
Çok...
Ne oğlum? O adam çekti hepsini.
Adam VS attığımızı bilmiyor ki lan. Trade yapmaya çalışıyor.
Ya bana ne? Bana ne?
Mete ya dur.
Ya arkadaşlar videoyu kapatın, videoyu kapat, kapat, kapat.
<laughs> Adam trade yaptığımızı düşünüyor.
Böyle vereyim.
Ayakkabı tabii ki oğlum.
Hiçbir işe vermiyor, hiçbir işe yaramıyor oğlum ya. XD.
Büyük kutu açsana Mehmet abi.
XD diyor. Büyük kutu yaptın mı?
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan video benim kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.